Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Serap Şancı. Türkçe Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Dersimiz Türkçe Öğretiminde Materyal Tasarımı dersi. Konu olarak da benim size anlatmak istediğim şiir türleri. Şiir türlerine geçmeden önce şiir nedir? Şiirin biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şiir daha çok duygu, düşünce ve hayallerin ölçülü ve uyaklı dizeler halinde oluşmuş bir biçimine denir. Genelde şiirleri ritimle, ahenk unsurlarıyla ve ses uyumuyla estetik haz oluşturan bir edebi tür olarak ele alırız. Şiir daha çok imgeye ve çağrışımlara, düş gücüne dayanır. Özelliklerine baktığımızda şiir dili konuşma dilinden uzaktır aslında. Sanatlı bir dili bulunmaktadır. Herkes aslında kendi istediği gibi anlaması falan anlayabiliyor. Şiir çünkü herkese farklı duygu ve düşünceleri ifade edebiliyor. İnsanların şiiri sanatlı söyleyişleri, farklı tamlamalar kullanmaları, mecazlar ve söz sanatlarıyla birlikte oluşturdukları yapı şiir dilidir aslında. İnsanlar hayal gücünün sınırsızlığını kaynak edinen şiirin konularına da sınırsızdır. İstediği konuda şiirler yazabilir, burada özgürdür, bağımsız bir şekilde ele alabilirler. Şimdi şiir türlerine baktığımızda daha çok şiir türlerinde insanların her türlü duygusunu aktardığı en önemli edebi tür şüphesiz şiir olmuştur. Başlangıçtan günümüze kadar çok farklı konularda söylenen şiirler konularına göre altı başlıklı toplamamız mümkündür arkadaşlar. Şiir türlerine baktığımızda lirik şiir, epik şiir, didaktik şiir, pastoral şiir, satirik şiir ve dramatik şiir olacak orada arkadaşlar. Biraz yanlışlık olmuş. Lirik şiire baktığımızda ilk şiir türümüzdür. Aşk, tabiat, özlem, gurbet, vatan, din, ölüm gibi şairdeki duyguları ve heyecanları dile getiren şiir türüne lirik şiir denir. Eski Yunan edebiyatında şairlerin şiirleri lir adını verdiklerini sadece okumalarından dolayı bu şiire lirik adı verilmiştir. Divan edebiyatında lirik şiire gazel, şarkı, halk edebiyatında güzelleme, şiirleri bu türe örnek olarak gösterilebilir. Lirik şiir örneğine baktığımızda Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun bir şiiri var. Seni düşünürken bir çakıl taşıyorsundur içinde. Bir kuş gelir yüreğimin ucuna konar. Bir gelincik açılır ansızın seni düşünürken. Bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır. Deliler gibi dönmeye başlar. Döndükçe yumak yumak çözülür. Çözüldükçe ufalır küçülür. Burada Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun bize anlatmak istediği aslında sevgili olan aşkını, sevgisini bize ifade etmek istemiştir. Bir örneğimiz daha var, onu da okuyalım. Bu da Yunus Emre'nindir. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Burada da aslında lirik şiir örneğimiz var ama burada daha çok bu normal sevgili duyulan aşk değil de daha çok ilahi aşktan bahsetmektedir Yunus Emre. Bu da lirik şiir örneğine girmektedir arkadaşlar.
İkinci şiir türümüz epik şiir. Konusu halkta iz bırakan tarihi olaylardan olan epik şiirde savaş, doğal afet ve göç gibi konular işlenmektedir. Daha çok olağanüstü nitelikler taşıması epik şiirin en belirgin özelliklerinden biridir. Halk edebiyatında koçaklama, destan, varsa gibi şeyler epik özellikler göstermektedir arkadaşlar. Epik şiir toplumsal ve tarihsel olayları konu edinmektedir. Destanlar epik şiir türlerinden biri olarak kabul görmektedir. Onda da daha çok olağanüstü olaylar, tarihi olaylar konu olduğu için destanları da epik şiir olarak alıyoruz. Epik şiir örneğine baktığımızda arkadaşlar, atıldı bir Mehmetçik, büyü bozuldu. Bir düşman süngüsünde göğsünden bu şehadetle kayalar yarıldı. Sanki dipçik gürültüsünden. Burada da Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın şiirinde daha çok orada savaş esnasında askerlerden, ordudan, savaştan bahsettiği için epik şiir örneği olarak alınmıştır. Bir tane de Yahya Kemal Beyatlı'nın epik şiirini okuyalım. Bizdik o hücumun bütün aşkıyla kanatlı. Bizdik o sabah ilk atılan safta yüz atlı. Uçtuk Mohaç ufkunda görünmek hevesiyle. Canlandı o meşhur ova at kişnemesiyle. Burada Yahya Kemal Beyatlı'nın bize anlatmak istediği epik şiirin arka planında her zaman için tarihsel bir gerçeklik olduğundan bahsetmektedir. Yahya Kemal mesela bu şiirde Mohaç Savaşı'nın coşkulu bir anlatımıyla dile getirmiştir bunu. Dörtlükte zaten fark ettiyseniz yiğitlik olgusundan ön plana çıkması şiirin epik şiir olduğunun kanıtıdır aslında. Didaktik şiire baktığımızda belli bir konuda düşünceyi vurgulayıp bilgi veren, bir konuda öğüt ve ahlaki ders vermeyi amaçlayan, öğretici nitelik taşıyan ve genellikle duygu yönü olmayan şiirleri didaktik şiir denir. Düşünceler ve öğütler daha ikna edici olması amacıyla şiir şeklinde söylenir. Manzum hikayeler ve fabullar didaktik özellik göstermektedir. Güzel dil, didaktik şiir örneğinden bahsedelim. Ziya Gökalp'in. Güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf, en ince bize. Burada da arkadaşlar Ziya Gökalp aslında şeyden bahsediyor. Türkçenin güzelliğini ve bizim için değerini yansıttığından didaktik bir özellik göstermektedir. Yunus Emre'nin bir tane de şiirinden bahsedelim. İlim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Burada da aslında daha çok öğretmek, öğrenmek, bilgi edinmek, öğütücü şeylerden bahsetmektedir Yunus Emre. Satirik şiire geldiğimizde arkadaşlar, toplumun veya kişilerin beğenilmeyen yönlerini açık ya da kapalı bir şekilde eleştiren, onların gülünç yönleriyle alay eden şiirlere satirik şiir denir. Satirik şiirlerin temelinde eleştirel bir tavır yatmaktadır. Bu tür şiirleri divan edebiyatında hicviye, halk edebiyatında ise taşlama denilmektedir.
Satirik şiir örneğine baktığımızda arkadaşlar Pir Sultan Abdal'ın şiiri var. Söylersin de söz içinde şaşmazsın. Helali haramı yersin seçmezsin. Nasibin kesilir de sular içmezsin. Akar çaylar senin olsa ne fayda. Burada da aslında arkadaşlar haksızlıktan yani helalden haramdan bahsediyor. Bunu da böyle eleştirerek Pir Sultan Abdal bize açıklamak istemiştir. Bir tane de Aşık Kul Mahmut'un bir şiirinden bahsedelim. Köy sallanır güldüğünde, cin çarpılır değdiğinde, beleş sofra gördüğünde, yumuluyor ölmüş gibi. Burada arkadaşlar şairden dörtlükte bir kişi oldukça sert bir şekilde yermektedir, eleştirmektedir yani. Şiirin bütün dizelerinde bu durum görülmektedir. Şiirde eleştiri ve iğnelemenin olduğu, yani asıl dizeleri ise beleş sofra gördüğünde yumuluyor, ölmüş gibi dizelerdir. Şiir bu sebeplerden satirik yani eleştirildiği görülmektedir. Pastoral şiire baktığımızda doğa güzelliklerini, kır ve çobanların yaşamlarını anlatıp sevdirmeyi, buralara duyulan özlemleri dile getirmeyi amaçlayan şiir türüne pastoral şiir denir. Şiirlerde doğaya karşı bir özlem söz konusudur. Amaç kır, çoban hayatı ve tabiat güzelliklerini sevdirmektir. Pastoral şiirlerde süsten, imgeden, edebi sanatlardan uzak bir dil ve anlatım hakimdir. Pastoral kelimesi Latince çobanlara ilişkin anlamına gelmektedir. Bir tane pastoral şiir örneğinden bahsedelim. Behçet Necatigil'in şiiri. Tam otların sarardığı zamanlar, yere yüzü koyun uzanıyorum. Toprakta bir telaş, bir telaş. Karıncalar öteden beri dostum. Burada da aslında arkadaşlar Behçet Necatigil kır, çoban hayatı ve tabiat güzelliklerini sevdirmenin amaçladığı pastoral şiirleri süsten, imgeden, edebi sanatlarından uzak bir anlatım hakimdir. Ot, toprak, karınca zaten şiirdeki önemli ipuçlarıdır. Pastoral şiirde zaten doğadan bahsetmektedir. Dörtlükteki doğa sevgisini ve şiirin pastoral şiirisini zaten teyit etmektedir. Onu görmekteyiz. Dramatik son şiir türümüzdür arkadaşlar. Ondan da bahsetmek istiyorum. Tiyatroda kullanılan acıklı ve korkunç olayları anlatan şiir türüne dramatik şiir denir. Dramatik şiir bir nevi şiir şeklini alan tiyatro eserleridir. Dramatik şiirde konu bir olay olup konu tiyatro gibi canlandırılır. Konuyu okuyucunun gözünde canlandırmak, hareketle dönüştürmek esastır. Günümüzde dramatik şiir manzum tiyatro şeklinde varlığını sürdürmektedir. Dramatik şiir örneğine baktığımızda Ahmet Arif'in şiiri var arkadaşlar. 33 kurşun yokuşun dibinde bir tavşan kalktı. Sırtı alaçakır, karnı süt beyaz. Garip, iki canlı bir dağ tavşanı. Yüreği ağzında, öyle zavallı. Tövbeye getirir insanı.
Tenhaydı, tenhaydı vakitler. Kusursuz, çırılçıplak bir şafaktı. Baktı 33'ten biri. Karnından açlığın ağır boşluğu. Saç sakal bir karış, yakasında bit. Baktı kolları vurulu. Cehennem yürekli bir yiğit, bir garip tavşana, bir gerileri. Arkadaşlar burada zaten dramatik şiiri açıkladığımızda daha çok hani şiirleri böyle manzum olarak yani bir olayı böyle hem şiir yapıp hem de canlandırmak olarak anlatılan şiirler türüne dramatik şiir diyoruz. Ahmet Arif de burada bize onu göstermek istemiştir. Size daha çok şu an şiir türünü anlattıktan sonra pekiştirmek için de birkaç tane soru hazırladım. Sonra etkinliklere başlayacağız. Soru olarak bir tanesinden başlayalım. Bu dizelerde aşağıdaki şiir türlerinden hangisine özgü bir nitelik vardır? Oba çocukların vatanı yaylalardır. Çobanın tırmandığı yerler dağlar eteği. Obanın konduğu yer lale, sümbül biteği. Yaşamak onlar için bizden ayrı bir fendir. Arkadaşlar buradaki zaten şiir türüne baktığımızda orada çocuklardan bahsediyor, yaylalar, çoban, sonra diyor ki dağlar. Bunlardan bahsettiği için zaten biz ne demiştik? Pastoral şiir oluyor cevabımız aslında. Pastoral şiir zaten doğadan bahsediyor, tabiat güzelliklerinden bahsediyor, çoban, çocuklar, sonra sümbül falan bahsettiği için zaten burada bir açık açık pastoral şiir olduğunu görmekteyiz. Diğer şiir türümüze baktığımızda, sorumuza baktığımızda belli bir düşünceyi aşılamak, öğüt, bilgi vermek, bir ahlaki ders çıkarmak amacıyla yazılan öğretici nitelikteki şiirlerdir. Fable türündeki eserler bu tür şiire örnek gösterilebilir. Bu tür şiirlerin duygu yönü zayıftır. Tanzimattan sonraki Türk Edebiyatı'nda Ziya Paşa'nın Terkibi Bendi, Tevfik Fikret'in Haluk'un Defteri, Şermin adlı eserindeki birçok şiir bu tür önemli örneklerindendir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar biz ne demiştik? Bir düşünceyi aşılamak, öğüt vermek, bilgi vermek, ahlaki ders çıkarmak hangi şiir türünün açıklamasıydı? Anahtar kelimesi o yüzden didaktik şiirdi. Hem bilgi veriyor, hem öğüt veriyor, hem ahlaki ders çıkarmamızı sağlıyor. O didaktik şiire girmektedir. Şimdi arkadaşlar konu hakkında ders anlattıktan sonra tabii ki pekiştirmek için materyal de anlatıyoruz, sorular da anlatıyoruz. Materyalimize geldiğimizde şiir türlerini tanım ve örneklerle gösteren bir afiş örneği zaten yanında da resim olarak da koydum. Yüz yüze olduğumuz zaman bunu canlı olarak yapmak isterdim ama maalesef ki online dersimize devam ettiğimiz için böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Buna zaten gördüğümüz gibi bir afiş örneğiyle tam anlamlarını sağlamak ve daha sonra öğrencilerin konuya ne kadar hakim olduklarını öğrenebilmek için ve akılda daha kalıcı olmasını hedef alarak öğrencilere anlatmış olduğum yani şiir türünde sorular sorarak sorduğum soruya ilişkin cevap vermek isteyen öğrencileri tahtaya kaldırıp onlara anlatmış olduğum konuyla ilgili daha çok konuyu pekiştirip ve onlara şiir türünü daha çok öğretmek istemiştim böyle afiş yaparak. İkinci şiir türüne geldiğimizde Etkinliğimize baktığımızda arkadaşlar buradaki etkinliğimizde bir öğrencileri de şiir türüyle ilgili bir pano hazırlamak. O panoyu hazırladığımızda şurada kartlarda falan görüyorsunuz hep rengarenk kartlar var. Orada da bir hepsinde bir şiir yazmaktadır arkadaşlar. Orada şiirleri yazıldıktan sonra her öğrenciyi teker teker kaldırıp onlara istedikleri bir rengi çıkarıp oradan şiiri kaldırıp okumalarını isteyecektim. O şiiri okuduktan sonra onların hangi tür olduğunu söylemelerini onlardan rica edecektim. Ve böylece şiir türlerini daha çok pekiştirip daha da iyi bir anlaşılmış hale getirecektim arkadaşlar. Bu kadar konum bu kadar. Sadece bir de şimdi ders anlattıktan sonra öğrencilerin birkaç tanesinden de arkadaşlardan bir iki tane de şiir türünden örnek isteyeceğim. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konuyla ilgili bir iki tane de şiir arkadaşlardan rica edeceğim. Evet arkadaşlar. Şiir okumak isteyen Melike arkadaşımız bir şiir okumak istiyor.
Hocam ben Özdemir Asaf'ın lirik türe örnek olan bir şiirini okumak istiyorum.
Evet, dinliyoruz.
Bir gece, gecede bir uyku, uykunun içinde ben, uyuyorum, uykudayım, yanımda sen. Uykumun içinde bir rüya, rüyamda bir gece, gecede ben, bir yere gidiyorum, delice, aklımda sen.
Evet, çok teşekkür ederim. Peki şu okuduğun şiir türünü bize söylemek ister misin Melike?
Lirik şiir hocam.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim seni. Evet arkadaşımız Cevahir'i çağırıyoruz.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Ben de size Yahya Kemal'den Akıncı şiirini okumak istiyorum.
Evet, dinliyorum.
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Haykırdı ak tokkalı beylerbeyi ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi atıldık bir semte yedi koldan, şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün yine dolu düzgün atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de hala o kızıl hatıra gitmez gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Teşekkür ederim Cevahir. Peki okuduğun şiir türünü bize söylemek ister misin?
Ben teşekkür ederim. Epik şiirdi.
Tebrik ederim, teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim hocam.
Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur.